Herkese merhaba arkadaşlar, ben Togzilla ve bu videoda arkadaşlar üst üste oynadığımız dereceliler, rehberlerden falan sonra şöyle güzel böyle tatlı bir nefes alalım istedim. Karşınızda fullün fullü AP üst koridor Leona yapabiliyor muyuz diye birazcık trollümsü ama aynı zamanda LoL'de çok güzel oluyor. Ben eminim burada da sorunsuz olacaktır diye tahmin ediyorum. Sesimde bir problem de yok, çok iyi. Karşımda Darius var. Darius bayağı zorlu bir eşleşme. Ben Nasus gelir diye düşünüyorum. Nasus nerede? Mide mi gidiyor? Ne yapıyor anlamadım. Arkadaşlar yetenek gücü kasacağız. Nasus orman ama çarpsız. Tamam. Yetenek gücünde de ilk önce asırlık ya da Luden oyunun gidişatına göre karar vereceğim. İkinci eşya olarak da Lich puanı alacağız. Özellikle birinci yeteneğimizin bekleme süresi ikinci fullleyeceğimiz yetenek olduğu için orta oyunda bayağı düşmüş olacak aslında. Şöyle onu yemezsem çok güzel. Tam istediğim gibi kitle kontrolden o çıkıp Q'sunu atana kadar, birinci yeteneği atana kadar biz uzaklaştık bile. Darius dediğim gibi biraz tahminimden daha zor bir eşleşme olacak. İlk fulleyeceğimiz yetenek ikinci yetenek olacak. Şöyle biraz hem troll hem de eğlenelim kafasındayım açıkçası. Hepiniz hoş geldiniz. Farklı fikirleriniz varsa bu arada bu seriye henüz bir oy çekemedi. Henüz bir isim falan hiç düşünmedim. Bunu bir seri de yapabilirim. Yap derseniz böyle arada trolle nefes alalım takılalım diye yapabilirim. Yorumdan yazın bana. İsim öneriniz varsa da ismi de yazabilirsiniz. Haberiniz olsun arkadaşlar. Evet, bu adam burada. Tamam, gayet iyi. Gayet iyi bu arada, gördüğünüz gibi hasarım çok güzel. Bu can doldurma ürününü aldım. Elektrik ver falan da girebilirdim ama koridorda işime yarayacağını düşünmüştüm. İyi ki de öyle düşünmüşüm açıkçası. Şurada bir Nasus gördüm ben. Bir şey değil mi? Ben bu Darius'a dalarım. Şöyle. Öldü öldü. <laughs> Hadi hadi oğlum. Nasus da gelse onu da keseriz ha. Şu an 5 levelim 6 olmak üzereyim ya. Tamam, ben arabayı alıp Allah'a emanet gidiyorum buradan arkadaşlar. 6 leveliz, çok güzel başladık. Asırlığı bitirebiliyorum. Aslında asırlığı almam benim için çok güzel olabilir ya. 2 milyon daha kestim arkadaşlar. Tam asırlık parasını topladım. Darius şu an nehirde bomboş geziyor. Minyon kaybediyor. Ben geriye döndüm. Asırlığı aldım. Çok iyi oldu ya. Harbiden tatlı başlangıç oldu bizim için. Darius'un üstünde sadece şu an ağır kan var. Bir tane de saldırı hızı almış. Asırlık biraz daha yani 5 dakika sonrası için eşya ama şu anda da zaten önde olduğum için tatlı. Şöyle onu dıştan yemek hiç istemiyordum. Burada sıçra attım çünkü ulti atarsa ölme ihtimalim çok yüksekti. Bu riski almak istemedim açıkçası ya. Evet, Darius'a ultiyi koydum.
Bir de stun'ı koydum. Çok güzel. Çok güzel. Şu an arkadaşlar tek ihtiyacım Lich Puan. Harbiden güzel AP oldu. Lich Puan aldığımda bakın şu birinci yetenek var ya. Onun bekleme süresi o kadar da yüksek değil. Biraz da Nashor'un dişi belki alıp onu da desteklemeyi düşünüyorum. Bakalım. Evet, manalı pırıltıyı aldık. Yamadan sonra kalkacak manası biliyorsunuz. Bu pırıltıyı muhtemelen bir video içinde son kez bile izliyor olabilirsiniz. Darius'u bir kontrol edelim. Hiç eşya alamamış. Yani saldırı hızı eşyasını yükseltmiş sadece. Ultim gelmek üzere. Full artı full canda. Tamam. Onu dıştan yemesem güzel olacak da. Ağır kanın avantajını kullanıyor adam orada. Adam burada yok şu anda. Bunu işaretleyelim. Bu arada evde niye montla oturuyorsun demeyin. Şu an kar yağdı arkadaşlar. Bugün bir iki kere üç kere hatta galiba parti parti. Acayip soğuk Ankara. Bulunduğunuz şehir ne durumda bilmiyorum ama bura bayağı soğuk. Kalorifer açık ama yine de çok soğuk. Evet, Darius'a bence buradan girebiliriz diye düşünüyorum. Ultim de var. Sıçrasını atacağını düşünüyorum direkt olarak. Atmadı. Tamam şimdi attı. Tamamdır. Lich puan bitmek üzere. Şöyle belki keserim diye. Çok güzel. <laughs> Kestik de kafasına kalkanı tak diye oturttum. Lich puan ne durumda? 150 altın eksiğim var. Bir dalga daha minyon temizlesem. Hatta şuradan çok güzel. Barikatı almam iyi oldu. Ay Diana bana geliyor. Baba kaçar. Direkt olarak kaçıyorum. Çünkü zaten Lich puan param da doldu abi. Ha. Şöyle bir durayım bakayım dalmak isterse. İstersen dal kankacım. Tamam dal. Sorun yok. Dalabilirsin yani. Problem değil benim için. Ben daha çok vuruyorum adama. Güzel ulti kankam. Bayağı iyi. Başarılı. Adam sabit durdu lan. Yazık, üzüldü ya ultiyi failledikten sonra. <laughs> Geri dönüşümü bozmak için ignite atıyor. Ne kadar çaresiz bir durum lan bu. Atmasana oğlum, niye ignite atıyorsun? Deli herif. Zaten alacaksınız kuleyi. Ne değişti? Şu an Lich Puan bitti. Darius üçlüyü bitirmiş bu arada. Asırlık artı Lich Puan'ım var. Darius'u yine alırım. Tutuşturumda 10 saniye. Ben dümdüz gidiyorum ya Darius'a. Şöyle bir de stun. Tutuşturu da koydum. Tık kalkanımlı kafasına bir tane vurdum. Ve Darius'lu olan VS'mi yeniden kazanıyorum. Bu arada ikinci fullleyeceğimiz birinci yetenek normalde bekleme süresi azalmıyor fulllediğinizde ama hasarı 2,5 katına falan çıkıyor. Ciddi hasar yükseliyor yani, birinci yeteneği hasarı için fullüyorsa haberiniz olsun.
Bakın tak. Lich Boğan'la beraber. Normalde off meta build'ler Wild Rift'te o kadar çok iş yapmıyor bu arada. Onu da söyleyeyim. Çünkü biraz daha meta'ya uygun getirmeye çalışıyorlar. Şampiyonların istatistiklerini de o şekilde hazırlıyorlar. Ama bunu ilk defa sizle beraber deniyorum ve oy, Dario öldü orada. Çok da eğlenceli. Açıkçası orada 4 tane rakip yan yana. Bizim Yasuo, Pertingen, oraya ben gidersem beni harcarlar. Gitmiyorum o yüzden. Belki şöyle dolanıp falan. Nerede o? Düşük canlı bir cin var. Hani belki bir gaza gelir bana bir tane mermi atmak ister falan. Yok abi, çok uzak oynuyorlar. Aşırı uzak oynuyorlar. Bu ne? Seni keseriz ki. Tamam. Baba kaçar. Dümdüz satış.com. Tık. Tık. Yapma, onu yememeliydim. Yapma, onu niye yiyorum ya? Yuh be. Ayakkabım yokmuş. Ben ne diyorum, niye yiyorum bütün skill'leri? Al abi şu Merkür'ü. Devam. Bu arada Nashor harbi çok mantıklı olacak şu an. Hem hafif tankiyim, savaş içinde uzun savaşıyorum. Yenilmez alabilirmişim ha. Yani ben koridor rahatlığı için pençeyi almıştım ama harbi yenilmez alabilirmişim bu maç. Nasus'la bir 1v1 atacağım. Zırh kasmış abi kendisi. Ayakkabısı da yok ayrıca. Gelsene kankam bir. Gel gel. Gel gel gel. Kankam ultin açık olsun olmasın fark etmez ki. Gördüğünüz gibi Yasuo gelmese ölmezdim. En fazla kaçardı yani adam. Hadi lan. Vur oğlum Yasuo. Helal. Çok güzel. Üstüne gelen olursa. Yok, çok gelen oldu. Çık çık. Çık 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 kankam. Çık çık çık. Zorlama ya. Ya adama diyorum ki ultim yok. Adam hala diyor ki girek. Yani şöyle gel. Gel madem girelim istiyorsun. Madem al bakalım. Çok güzel <laughs> ultimi öldü adam. İyi vurdu be. Onlar benim kankacım. Teşekkür ederim. Hadi lan oradan yere. Trek. Senin can çalman vardır. Gel oğlum. Selamun aleyküm dar. Oha oğlum bayağı iyi vuruyorum lan. Harbi diyorum iyi vuruyorum ha. Hoşuma gitti. Flash mı attı o adam yanıma? Aynen. <laughs> Killleri ben alıyorum diye ağlıyor. Flash attı yanıma. Troll herif. Ya bu ne ya? Burası da mı totemli? Mavi vermezler bunlar bana. Burst'üm yok ki. Yak yak vermezler. Trolleyeyim de canı da olsun bari geri.
Alayım mı lan o maviyi? Ya yuh be! Ne kadar yavaş kesmişsiniz. Ben bir ultiyle çalayım demiştim. Nashor bitti abi. Nashor'un üstüne ne kasacağım bilmiyorum harbiden. Direkt belki şapka tarzı bir şey gidebilirim ya. Full'ün full'ü. Ha şu çok iyi. Şu çok iyi item. Evet evet. Tamam, ebedi küre kasacağım. Eksik candayken millete daha çok vurayım. Bir de can olsun bana. Ulti geldi abi. Şu, aha şuradan bir cin avlayabiliriz. Yok, çok hızlı. Çok hızlı adam. Şuna basayım da sonradan bize dert olmasın o tuzak. Allah! Burada çok kötü combo yiyeceğiz. Ne kadar ileride oynuyor Draven ya. Kaç kere ölmüş bu adam? 2 kere ölmüş. Çok daha az ölmüş. Aşırı tehlikeli oynuyor. Şöyle kameramı azıcık oraya doğru ilerlettim. Draven geri döndü. Ya bence açıktan girmek yerine şuraya bir yere pusu yapmak daha mantıklı. Görüşümüz de çok sağlam. Her yeri görüyoruz totemle. Baron yapıyormuşuz hissiyatı bırakıp karşıya. Tamam. Yasuo önden girmek istedi. Öldü abi adam. Tamam, ona da vuramadık. Yasuo şovunu yaptı. Solo şov yaptı. Bu ne abi? Ne oluyor ya? Kime skill atsam ölüyor lan skillim havada giderken. Oo, hiç tank değilim. Hiç tank değilim. Kule çok vuruyor. Hiç tank <laughs> değilim. Evet, bura mantıklı olmadı ya. Hiç mantıklı olmadı harbiden de. Ah, yemedim sonunda. Oy. Diana bana gelecek abi. Topla şunları. Gel kankam. Şöyle. Al bakalım biraderim. Al hadi yat aşağı. Sen yoluna devam et. Biraz abarttın yani. Ayakkabı yükseltmemi yapmadım henüz. Bu Zhonya alacağım. En mantıklısı gibi içeri girerim. Zhonya ile bir savaş başlatırız falan da filan da derken güzel oluyor zaten AP hero'larda da. Ejder yapıyorlar. Yapmıyorlar artık. Bir yanaşalım bakalım. Oradan ben güzel güzel tutacağımı düşünüyorum ya. Tutabileceğimi düşünüyorum. Ulti atmalık pozisyon mu şu an giremeyiz. Şu an oradan iki kişi gireriz, gerisi takip edemez. Şuradan bir tutarsam yalnız birini. Aha. Tek. Flash. Çok güzel. Çok güzel. Direkt gittiği yerde tutsaydım daha iyiydi de. Kankam seni bir öldürelim mi? Teşekkürler canım benim. Şimdi sende sıra. Hadi oğlum yat. Devam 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 devam. Tek.
Gel sen de sıra. Öldün öldün. Öldün. Tık. Çok güzel. Tertemiz. Çiçek gibi. Allah. Öleceğim mi ben buraya? Yok tamam ölmedim. İkinci yeteneğin zırhı abi. AP kasıyoruz yine de zırhım var. Çok güzel. Tanklama da yapabiliyorsunuz yani hala. Asırlıkta olduğu için zaten biraz da can satın almış oluyorsunuz asırlıkla. Bayağı işlevsel ya. Bence şuradan bir de ikinci inhibitör. Şu anda oyun bitmeyebilir. Togi video çıksın diye yenildik. Aynen kankam. Üstüme attığın 20 tane ultide video çıksın diyeydi. Teşekkür ederim. Öpüyorum. Yazalım chatten. Sağ ol canım benim. Teşekkürler. Ne kadar düşünceli. Aman diyeyim orada. Aman diyeyim 5v2 girmeye çalışıyor bizim çocuklar. Geliyorum geliyorum geliyorum. Nasus da yani biraz abartmış gibi duruyor. Aa, orası işte çiçek gibi pozisyon. Jhin'i yakalamaya çalışıyorum asıl da. Ya kötü bir ulti. Şu an burada her an her şey olabilir kafası var. Tutuyorlar da oyunu. O yüzden şuradan ittirmek en mantıklısı. Orada iki kule altı savaşmak falan zor iş ya şu an için. Burada tekrar bir savaş çıkmış. Serice yaklaşıyorum. Tamam çok iyi. Yasuo da gerçek bir showman çıktı. Şöyle. Evet. Adam Zhonya açtığı için abi gittim. Her şeyimi, varımı yoğumu Nexus'a vurdum. Ve oyunumuzun sonuna geldik. Bayağı eğlenceliydi aslında. Ben keyif aldım. Siz de böyle arada bu tarz nefes almalık, takılmalık, eğlencelik Wild Rift'ler izlemek isterseniz yorumdan yazın. Aklınıza gelen fikirleri de söyleyin. Çünkü şöyle şampiyonlara girip böyle bir 10 dakika 15 dakika düşündük açıkçası. Çünkü Wild Rift'te bu biraz daha zor ya. Bu tarz şeyler yapmak. LoL'deki gibi geniş eşya havuzu yok. Geniş şampiyon havuzu yok. Değişik fikriniz varsa yazın abi. Zaten bunu bir seri yapsak bile çok fazla bölüm atmayız. Haftada bir falan anca bir şeyler gelir buraya. Teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.